Hatay'da yaklaşık yirmi bin dekarda ekilen turfanda soğanda hasat sezonu açıldı. Verimli arazilerin bulunduğu Amik Ovası'nda Türkiye'nin farklı bölgelerinden tarım işçileri soğan hasadı için erken saatlerden itibaren tarlalarda çalışmaya başladı. Kurumuş soğanların sökümünü yapıp çuvallara dolduran işçiler ürünleri tartarak satışa hazır hale getiriyor. Daha sonra kamyonlara yüklenen soğanlar talebe göre Türkiye'nin dört bir yanına gönderiliyor.
E, bu seneki yağışlar ve dengeli giden sezondan dolayı hasatta iyi bir rakam bekliyoruz. Genelde yirmi bin dönüm Hatay genelinde ekilen soğanımız var. Bu soğanda e, dönüme üç ile beş ton arasında yer yer bir rakam bekliyoruz. Şu anda e, tarla fiyatlarında soğanın kilosu iki buçuk lira olarak seyretmekte. Tabii bu rakam ilerleyen günlerde arttıkça toplama düşeceğini, biraz daha gevşeyeceğini öngörüyoruz.
Soğan hasadı Mayıs sonuna kadar sürecek. Ürün artacağı için fiyatlarda da düşüş yaşanacak.
Bu sene verimimiz inşallah iyi olacak, çiftçi mutlu olacak ama bizim e, sıkıntılarımız artan ürün maliyetleri. E, iş, yurt dışı, şehir dışından gelen işçiler hasadı yapmakta. Bu hasatta bu son yağışların biraz geç kalmasından dolayı e, Mayıs sonuna kadar hasadın devam edeceğini öngörüyoruz.